Kardeşler, yüksek açı kurtarma yapacağız. İpimizi balkonda gerdik gördüğünüz gibi. Fakat bunu e, bir tepeden bir tepeye gerdiğimizi, aşağıda mağarada adamın kaldığını düşünün sedyeyle. İşte bu şekilde tepeden tepeye gerdiğimizi düşünün. Bu şekilde gerdik ve bu şekilde gerdiğimiz ipe makaramızı koyuyoruz. İkili ip kullandım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve makaramızı ipimize oturtturduk. Karabinamızla sabitledik. Tavımız var, onu kullanıyoruz. Gördünüz arkadaşlar. Burada makaralarım fazla olmadığı için karabina kullanacağım. Ee, genel anlamda karabinayla işlerimi yapacağım. Bu iki yandan çekeceğimiz ipleri bağlayacağım ee, karabinalarım. Genelde D karabina kullanıyoruz. Bunu bilelim arkadaşlar. Ee, armut karabina iniş içindir. D karabina. Şunu tutar mısın? Armut karabina iniş içindir biliyorsunuz. Şimdi biz burada ne yapacağız? Ee, iplerimiz kısa. Çok yanlış anlaşılmasın. Ee, iki tepeye de yetişecek kadar iplerimiz olması gerekiyor. Fakat bizim öyle o kadar çok fazla ipimiz olmadığı için kısa bir şekilde yapacağız. İş anlaşılsın diye gösteriyoruz arkadaşlar. Burada e, orta sekizli veya alpin kelebek birçok e, şey yapılabilir. Hangisini istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Bakın düğümümü yaptım. Karabinamı güzelce yerine oturttuktan sonra bakın diğer tarafa aynı şekilde yapacağım. Biraz düğümlerim e, gözünüzü korkutabilir. Fakat bunları e, daha önce videolarda görmüştük hatırlıyorsanız. Ben biraz daha hızlı olsun diye böyle yapıyorum. Yoksa e, yavaş yavaş yapıldığında daha güzel olur. Bakın ileriye doğru geriye doğru ipimizle ne yapabiliyoruz? Çekebiliyoruz. Buraya da ipimizi bağlayacağız. Bu önemli değil. Bu e, karşıdaki tepede olacak. E,